Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben yazmamın en yakın rengiyle şöyle ipimin yani zürafamızı geçtim. Tekrar üzerinden yeşil ipimle devam ediyorum. Ara oyasıyla başladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikili bir minik tepe ayarladım ara oyası olarak. Hep birlikte arkadaşlar şöyle ipimizi düğümleyerek de başlayabiliriz. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Hemen yanına tekrardan yan zürafamıza geçerek iki tane zürafa oluşturdum. İlk zürafama tekrar geri dönüyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak ve tekrar bir yanındaki zürafama geçerek son zürafamızı yapıyoruz. Ve bu son zürafamın içerisine de geri dönerek arkadaşlar şöyle düğümümüzü kilitleyelim. Yukarı doğru çekelim ki kızlar buradaki ara oyalarımız dik dursun. Yan yatma olayı dediğimiz yani ara oyalarımızda böyle eğilmeler oluyor. Onların olmaması için şöyle ipimizi her zaman yukarı doğru çekerek bu düğümlerimizi kilitleyelim. Buradan diğer bir yan zürafama geçerek şöyle ipimi bakın tepemin boyutunda zürafamıza indiriyorum. Bir tane daha yapalım ara oyası. Sonra modelimizin zemin kısmını ayarlayalım. Yine sizler kolayınıza gelen bir ara oyanız varsa arkadaşlar, her zaman kullandığınız, elinizin yatkın olduğu ara oyası varsa onu da kullanabilirsiniz. Şöyle ara oyamızı tamamladık. Şimdi arkadaşlar modelimizi kuracağımız şöyle ara boşluk bırakalım. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. <clears throat> Şöyle 5 zürafa geldim. Bu bizim ara boşluğumuz arkadaşlar. Modelimizi kurmak için de şöyle 4 tane zürafa ilerliyorum.
Şöyle zürafalarımızın tamamını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zürafa geldim. 1, 2, 3, 3 zürafama tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. İlk zürafama batarak, üçüncü zürafamıza batarak geri dönüyorum. Ve sıramızı zürafa yaparak devam ediyorum. Burada da yine modelimizi kurmak için küçük bir tepe yapıyoruz. Tekrar geri dönüyorum. Son bakın şöyle tepe kısmımızı yaptık. Buraya çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar, bu tepe kısmımıza. Buradan isteyenler ipini kesebilir, isteyenler bu yan kısımdan inebilir. Ben şöyle bakın bir yan zürafama batarak ipimi rahat bir şekilde, biraz gergin şu düğümümüzü rahatlatalım diye yan zürafamıza indirdim ipimi. Şöyle biraz görüntümüzü açalım. Ve tekrar bakın arada 2, 4, 6 zürafam var. 6 zürafa ilerliyorum. 2, şöyle 3, 4 ve 6. Bu bizim 6 tane zürafamız, ara boşluğumuz arkadaşlar. Tekrar 2 tane zürafa yapıp ara oyamı kuruyorum. Bu şekilde zemin kısmımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Hem de uğraştırıcı bir zemin kısmımız yok. Hemen çiçeklerinize geçebileceğiniz güzel bir ara oyası. Şöyle zemin kısmımızı tamamladık arkadaşlar. Diğer işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, zemin kısmımızı tamamladık. Şöyle renkli ipimle devam ediyorum. Şöyle kırmızı bir ton kullanacağız. Burada bakın arkadaşlar, şöyle yaptığımız tepemizin en son bakın bu zürafamızın içerisine de batmadık. Buradaki zürafamın içerisine batıp ipimi buraya sabitliyorum. Ve iki tane zürafa yapıyorum.
Zürafalarımız çok iri olmasın arkadaşlar. Çok geniş tuttuğunuz zaman bir anlamı kalmaz. Şöyle iki tane zürafa yaptım. İlk zürafama dönüp ipimi iğnemin üzerine alıp şöyle geri dönüyorum. Bakın iki zürafa boyutunda geri döndüm. Sağda ve solda arkadaşlar artırma yapacağız. Yani ilk zürafama batıyorum. Artırmamı yapıyorum. İkinci zürafamıza geçiş yapıyoruz. Ve aynı yere tekrar batarak zürafa sayımı 3'e çıkartıyorum. Şöyle. Tekrar ilk zürafama batıp ipimi iğnemin üzerine aldım ve geri döndüm. Ve yine aynı işlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. İlk zürafamızı artırmamızı yapıyorum. Yan zürafalarımıza geçişimizi yaptık. Şöyle bir diğerine geçiyorum. <clears throat> Ve yine aynı yere batarak zürafa sayım bu sefer 4 oldu. Tekrar son kez geri dönüyorum ve son artırmamızı yapıyoruz. Şöyle ilk zürafamızdan <clears throat> bu sefer zürafa sayımız 5 olacak arkadaşlar bu sırada. Zürafalarınızı iri tutarsanız arkadaşlar modeliniz iri duracaktır. Bu modelde iri durduğu zaman da dış formu bozulur. O yüzden zürafalarınızı küçük tutarsanız, yani bu kısmı ne kadar küçük yaparsanız o kadar güzel olur. Son zürafamı yaptım. Zürafa sayım şöyle 5 oldu. Tekrar ilk zürafama batıyorum. İpimi iğnemin üzerinde ve geri dönüyorum. Ve bu sefer hiç artırma yapmadan arkadaşlar bir yan zürafamıza geçerek kesme işlemine başlıyorum. Her bir zürafama batıyorum. Şöyle son zürafama batıyorum. Zürafa sayım bu sırada 4 oldu arkadaşlar.
Tekrar ilk zürafama geri döndüm ve bir kalana kadar bu şekilde elimizde bir zürafa kalana kadar sıramızı devam ediyoruz. Şöyle son zürafamı yaptım. Bunun da yine tepe kısmına batmıyorum arkadaşlar. İpimi zürafamızı yapınca bu şekilde bırakıyorum. Burada ipimi kesebilirim. İlk badem, yani badem kısmımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şuradaki ipimizi de temizleyelim. Şöyle sola doğru bakın arkadaşlar, zürafamızın içerisinde boşluk oluştu. Buraya da yine arkadaşlar farklı bir iple devam edebilirsiniz kızlar. Ben şöyle bal köpüğü tonlarında bir ip kullanacağım. Renklerim bugün biraz değişik olsun istedim. Yine aynı bakın yaprağımızı yaptığımız zürafamızın içerisine batarak buraya ipimi sabitliyorum. Ve yine iki zürafayla başlayıp yine aynı işlemleri tekrar ederek arkadaşlar 5 zürafaya kadar artırıyorum. Bir kalana kadar da kesiyorum. Yine aynı şekilde bir tane yaprağımız daha oluşmuş olacak. Ben sizler için hiç vaktinizi almadan bir yaprak daha ekleyeyim, döneyim. Evet kızlar, şöyle gördüğünüz gibi bakın ben diğer yaprağımızı da tamamladım. Şimdi burada devam edeceğimiz nokta arkadaşlar, kırmızıyı kırmızıyla devam edeceğim. Bal köpüğünü yine bal köpüğüyle devam edeceğim. Şimdi tekrar kırmızı ipimi alıyorum. Şöyle bu artırma yaptığımız arkadaşlar 5 zürafaya kadar çıktığımız bakın son artırmamızın zürafasına batıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum ilk önce. Hemen bu zürafamın içerisine tekrar batıyorum. Ve buraya arkadaşlar şöyle orta boylarda elinizin ayarına göre, elinizin en yatkın olduğu boyuta göre şöyle orta boylarda bir pırpır ekliyorum. Bu kısma dikkat edin arkadaşlar. Çok uzun yaptığınız zaman kesinlikle modeliniz potluk verecektir. O yüzden bu sıkıntıyı yaşamamanız için baştan söylüyorum ki şöyle orta boylarda bir pırpır kullanın.
Şöyle pırpırımızın içerisine batıyorum. İpimi bu pırpırımın boyutunda bakın sıfır bir şekilde tepe noktasında kilitliyorum. Ve tekrar pırpırımın içerisine batıp bir tane kirpik yapıyorum. Şöyle küçük boylarda bir kirpik yaptım. Buradan arkadaşlar ipimizi yukarı doğru çektik. Düğümümüzü kilitlemiştik. Bakın ipimiz yukarı doğru. Buradan hemen bir üstündeki zürafaya, bakın bu kısma battık. Bir üstündeki zürafaya batıyorum. İpimi aynı sinek kanadı yapar gibi arkadaşlar hafif rahat bir şekilde bakın zürafamızın içerisine indirdim <clears throat> ve kilitledim. Şöyle elimizle düzelterek. Bakın bu kısmımızı arkadaşlar tekrar iğnemi batırdım. İpimi iğnemin üzerine aldım ve sıfır bir şekilde hiç boşluk olmayacak şekilde bakın yukarı doğru ipimi kilitliyorum. Gördüğünüz gibi arada hafif bir boşluk oluştu. Bu boşluğun oluşabilmesi için de arkadaşlar ipimizi indirirken hafif böyle sinek kanadı yapar gibi indirelim. Tekrar bu kısmı ara kısımdan batıp kirpiğimi ekliyorum. İpimi yukarı doğru yine dik bir şekilde çekip düğümümü kilitledim. Bakın ipim yukarı doğru meyil alıyor. Ve tekrar şimdi buradan bir yanındaki zürafama tekrar batıyorum. Ve ipimi yine diğer iş yaptığım gibi arkadaşlar şöyle tutuyorum bakın parmağımla. Tıpkı sinek kanadı yapar gibi dar bir şekilde indirmiyorum. Sıfır bir şekilde indirmiyorum. Sinek kanadı yapar gibi indiriyorum. Ve tekrar bakın bu kısma batarak sıfır düğümümü yukarı doğru alıyorum. Yine arada bir boşluk oluştu şu kısım arkadaşlar. Tekrar kirpiğimizi ekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi her bir zürafaya batarak arkadaşlar bakın bu şekilde yukarı doğru tepe kısmıma doğru çıkıyorum. Şöyle bakın yanındaki hemen zürafama batıyorum. Yine sinek kanadı gibi bakın ipimiz kendi zaten oluşuyor arkadaşlar. Şöyle tutup düğümümüzü kilitleyelim. İpimizi yukarı doğru çekmemizin dezavantajı arkadaşlar. İpimiz zaten kendi yavaştan şekil alıyor. Tekrar yukarı doğru alıyorum ipimi.
Yine kirpiğimi ekliyorum. Pırpırlarınızın duruşunu arkadaşlar şöyle iğnenizin ucuyla düğümlerinizi yönlendirirseniz kendi şekil alacaktır. Evet, şimdi kızlar şeye geldik. Tepe kısmımıza geldik. Tepede bir tane zürafam var. Bakın oraya batıyorum. Yine aynı şekilde bakın sinek kanadı yapar gibi tepe kısmıma batıp ipimi indirdim. Tekrar yukarı doğru ipimi alıyorum. Aradaki mesafemi görüyorsunuz. Tekrar kirpiğimi ekliyorum. Tekrardan yine aynı kısmı arkadaşlar, bu tepe kısmımıza aynı yere tekrar batıyoruz. Tepe kısmımız olduğu için burayı biraz geniş alıyoruz. Aşağıya doğru inmemiz için arkadaşlar bu şekilde iki kez batmış oluyoruz tepe kısmına. Tekrar ipimi yukarı alıyorum. Şöyle boş düğüm oldu. Kirpiğimizi ekliyorum. Gördüğünüz gibi tepe kısmına iki kez battık arkadaşlar. Buradan yavaşça aşağıya doğru yine bakın son artırma yaptığımız kısma kadar ineceğiz. Buradan inerken arkadaşlar şöyle bakın. Bir altındaki zürafaya batıyorum. Bu tepe kısmımın son zürafasına batarak buradan ipimi aşağıya doğru indirirken şöyle hafif dar şekilde aldım ipimi. Çok dar da almadım. Yine kirpiğimi yaparken bir pay bırakmak için. Bakın. Tekrar kirpiğimi yapıyorum. Bu sefer de aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Şöyle tutarsanız modelinizi zaten daha rahat inersiniz arkadaşlar. Tutma açınızla zaten elinizin ayarına göre ayarlayın. Modelleri her zaman yaparken sadece bu şekilde düz tutarsanız her zaman bu şekilde sol tarafınız veya ön tarafınız daha muntazam durur ve bu tarafınız hiç güzel durmaz. O yüzden şöyle modelinizi elinizde kendinize göre, bakış açınıza göre çevirmeye de dikkat edin. Hemen şöyle bir altındaki zürafama batıp tekrar bakın ipimi çektim. Yukarı doğru çıkıyorum. Bakın yine ara boşluğumu bıraktım arkadaşlar.
Kirpiğimi ekledim. Tekrar bir altındakine şöyle pırpırımızı şöyle düzeltip ipimizi esnetmemize hiç gerek yok. Yine kendi boyutunda gibi çekiyorum arkadaşlar. Hemen eliniz alışacak zaten. Bu kısmı bile ezbere gidebilirsiniz. Bir yandan iğne oyasını yapıp bir yandan videoyu izlerseniz modeli çıkartırsınız arkadaşlar. Çok rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bakın şöyle. Bakın buradaki bizim son zürafamız. Son zürafamıza da batıyorum. Şöyle son kirpiğimizi de ekliyoruz. İlk çiçeğimiz tamam arkadaşlar. Burada ipimizi kesebiliriz. Kirpiklerimizin bakın ucu dönebilir arkadaşlar. Sağlı sollu hiç önemli değil. Şöyle iğnemizin yardımıyla da tamamlayabilirsiniz. Bu bizim sol taraftaki çiçeğimiz. Diğer bir yaprağımıza da yine aynı işlemleri yaparak arkadaşlar çiçeğimizi oluşturalım. Buradaki artırmadan başlayıp tepe kısmına kadar gelip yine aşağıdaki artırmamıza kadar çiçeğimizi yapalım. Ve ben sizler için tekrardan döneyim arkadaşlar modelimizin bitmiş haliyle. Evet arkadaşlar, ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Yazmamın tersinden başladığım için kırmızı sağ tarafa düştü bu sefer. Sol tarafta da yine bal köpüğü rengimiz vardı. Ben modelimi ön yüzünü çevirdim. Şu an çok güzel duruyor arkadaşlar. Gerçekten farklı, değişik bir model. Yaptıkça dediğim gibi eliniz alışacak arkadaşlar. Gerçekten daha kolay ilerleyeceğiniz bir model. Böyle hani zor gibi görünebilir. İlk denemenizde de biraz yanılabilirsiniz ama kesinlikle ikinci ve üçüncü denemenizde elinizin ayarına göre oturan bir model. Ütüsüz de kullanabileceğiniz rahatlıkla gündelik kullanımlarda olsun, çeyizliklerde olsun ve özellikle sipariş açısından dikkat çekebileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Bugünkü modelimiz böyleydi arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle yaptığınız modelleri ben bazen görüyorum, denk geliyorum. Lütfen etiketlemeyi unutmayın. Böylelikle de birbirimize destek olmuş oluruz. Kesinlikle unutmayın. Modelimizi beğendiyseniz arkadaşlar paylaşmayı unutmayın. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.